Parka mı geldin?
Evet.
Hadi bakalım kaydıraktan kayacak mısın?
Evet.
Nasıl nasıl nasıl? Koş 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 koş. Oo, Zümra çıkıyor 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 çıkıyor. Hangi kaydıraktan çıkacak in, sa, kayacaksın? Dönerden. Bakayım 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 bakayım. Bakayım. Zümra geldi. Kayıyor musun? Oo, Zümra kaydı. Koş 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 koş. Nerede var başka kaydırak? Hangi kaydıraktan kayacaksın? He? Nereye gidiyor ya? Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Aa, sarı kaydıraktan. Ama bura biraz ıslakmış ya.
Aa, geçim acıdı.
Oo, çok mu acıdı? Evet, Zümra düştüydü, kalktı. Şimdi mavi kaydırağa mı gidiyorsun? Şimdi yeşil kaydırağa mı gidiyorsun kızım?
Evet.
Koş. Bir, iki, üç. Hadi fırla. Seni ben göreceğim buradan. Bakayım. Gel. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor mu? Gel. Gel benim yanıma gel. Kızım gel. Düştün, düştün. Acıması normal. <laughs> Gel. Gel. Uuu Zümra.